Anne o kız niye burada kalıyor ki?
Baban yardım edecekmiş oğlum. Biliyorsun, dedem bir şey söyleyince kimse bir şey söyleyemiyor.
Yurtta kalsın o da.
Oğlum, dedem burada kalsın istemiş. Babam ve dedenin ne olduğunu bize anlatırsa biz de öğreneceğiz ne olduğunu, tamam?
Benim bu konakta canım sıkılıyor. O kız benimle oynayabilir mi?
Oğlum ne çok soru sordun. Hadi suyunu iç. Oynarsın tabii ki, merak etme.
Ben babamın yanına gitmek istiyorum.
Olmaz oğlum şu anda. Önce yemeğini bitiriyorsun. Ben gideyim bakayım bir baban ne yapıyor. Sen sonra gelirsin, tamam? Anlaştık kurban.
Anlaştık.
Hadi başla. Canım, nasıl oldun?
Daha iyiyim. Ağrılarım azalıyor.
Merak etme. Bir an önce hafızan yerine gelecek. Ne güzel günlerdi. Avrupa gezimiz. Evlendiğimiz günden beri beni hep mutlu ettin. Bana hep sevgi verdin. Teşekkür ederim.
Her şey yoluna girer umarım. Bir an önce hatırlamak istiyorum. Sen ve oğlumu.
Hatırlayacaksın, merak etme. Sevgimizle bütün sıkıntıları aşarız. Beraber, her zaman yaptığımız gibi.
Kolay gelsin memur bey. Benim kızım kaçırdılar da onunla ilgili şikayette bulunmak için geldim.
Kızını mı kaçırdılar?
Hı hı.
Emin misin?
Evet.
Kaç gündür evde?
2 gündür. Nerede olduğunu da biliyorum ben zaten.
Gel bakalım hocam. Komiserim. Bu kadın çocuğunun kaçırıldığını söylüyor. Yerini de biliyormuş. Alıkonulmuş.
Adın ne kızım senin?
Zerhun. Zerhun Demir.
Gel otur şöyle kızım. Kızını en son nerede gördün?
Kızımı alıp götürdüler komiserim. Şerzanoğulları yaptı.
Şerzanoğulları. Şehmuz Şerzanoğulları. Emin misin?
Evet. Onların konağında şu anda hatta komiserim. Komiserim. Ne olur gidip alalım kızımı ne olur. Yardım edin bana.
Tamam kızım, sen kapıda bekle.
Komiserim.
Tamam kızım, sen kapıda bekle, ben haber vereceğim sana.
Evet abi. Şimdilik boşanma durumunu askıya aldık. Yaman'ın hafıza durumunun ne kadar süreceğini bilmiyorum. Yani net bir bilgi vermiyorlar abi. Abi boşanma durumunu şu anda çok dile getireceklerini düşünmüyorum. Bu kimsenin işine gelmez. Ama biz yine de savaşa hazır olmalıyız. Arabada bir kadın varmış. Bir de kızı olduğu söyleniyor. Onlara yardım ediyormuş. Şimdi bu konuya çok takılmıyorum. Boşanma konusuna bakacağım. Biliyorum abi. Her zaman yanımdasın.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.